Kıymetli Bingöllü hemşehrilerim, değerli basın mensupları. 2024 yılı Mayıs ayına ait güvenlik istatistiklerini ve bu aya ait verileri paylaşmak üzere bir kez daha huzurlarınızdayız. Bu vesileyle hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyor, sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Göreve başladığımız günden beri Bingöl'ümüzün huzuru ve Türkiye'mizin huzurudur diyerek çıktığımız yolda mesai arkadaşlarımla birlikte gece gündüz demeden var gücümüzle sizlerin rahatı ve sükûnu için çalışmaya devam ediyoruz. Bir huzur kenti olan Bingöl'de emniyet ve jandarma güçlerimizle birlikte işimizin başında siz kıymetli hemşehrilerimizin hizmetindeyiz. Kamu düzeninin devamı, suç ve örgütlerine karşı mücadelenin sürdürülmesi ve faillerin adalete teslim edilmesi noktasında çalışmalarımızı büyük bir azim ve gayretle sürdürüyoruz. İlimize ait güvenlik ve asayiş bilgilerini sunmadan önce yarın karne sevinci yaşayacak tüm öğrencilerimize 2023-24 eğitim öğretim yılı boyunca ortaya koydukları emeklerinin karnelere yansımasını, başarı ve mutluluğun hayatları boyunca kendileriyle olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle tüm öğretmen ve öğrencilerimize iyi tatiller diliyorum. Ayrıca 14 Haziran'da 185. Kuruluş Yıl Dönümünü kutlayacağımız Jandarma Genel Komutanlığı Teşkilatımızın kuruluş yıl dönümünü içtenlikle kutluyor. Tüm teşkilat mensuplarına aileleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum. 16 Haziran Pazar günü mübarek Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz inşallah. Tüm vatandaşlarımızın Kurban Bayramlarını da şimdiden tebrik ediyorum. Aynı gün ayrıca Babalar Günü. Bu vesileyle kıymetlimiz ve başımızın tacı babalarımızın Babalar Günü'nü de yürekten kutluyorum. Kurban Bayramı'na ilişkin olarak ilgili kurumlarımızla trafik konusu başta olmak üzere gerekli tedbirler almış ve 12 Haziran'dan itibaren uygulamaya başlamış bulunuyoruz. Bayram sevincimizi hüzne dönüşmemesi ve sevdiklerimizle buluşmaların yarım kalmaması için seyahate çıkacak tüm vatandaşlarımızın daha dikkatli olmalarını, trafik kurallarına, işaret ve işaretçilerine uymalarını istirham ediyorum. Bizler de bu minvalde tedbirlerimizi arttırmaya devam edeceğiz. Şimdi sizlere ilimizin güvenlik istatistiklerini İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın verdiği talimatlarla öncelediği asayiş, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele, narkotik suçlarla mücadele, terörle mücadele, trafik ve göçmen kaçakçılığı gibi başlıklar altında sunacağım. Bunların yanında Kurban Bayramı tedbirleri hakkında da yapılan çalışmaları paylaşacağım. 1 Mayıs 31 Mayıs 2024 tarihleri arasında ilimiz genelindeki asayiş durumuna baktığımızda aranan şahısların yakalanması kapsamında kamu düzeninin devamlı sağlanması, suç ve suçluyla mücadele kapsamında aranan şahısların yakalanması yönelik yapılan çalışmalarda 0-5 yıl arası aranan 39 şahıs, 5-10 yıl arası aranan 9 şahıs, 10-20 yıl arası aranan 9 şahıs, 20 yıl ve üzeri aranan 3 şahıs, ifadeye yönelik 2011 şahıs olmak üzere toplam 271 şahıs yakalanmış, bunlardan 60 şahıs tutuklanmıştır.
Silahlı olaylarla ilgili asayiş suçları kapsamında emniyet ve jandarmamız tarafından yapılan çalışmalarda ilimiz genelinde 13 adet tabanca, 3 adet kuru sıkı tabanca, 15 adet av tüfeği ve 4 adet uzun namlulu silah olmak üzere toplam 24 adet silah ve bu silahlara ait 6 adet şarjör, 6 adet mühimmat, 2 adet yedek namlu ele geçirilmiştir. Bu olaylarda yakalanan toplam 32 şüpheli şahıstan 24'ü kolluktan işlemleri sonrası serbest bırakılmış, diğer 8'i gözaltına alınarak sevk edildikleri adli makamlarca 3'ü tutuklanmış, ikisi adli kontrol şartıyla, 3'ü ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştır. Silahsız olaylar asayiş suçları kapsamına baktığımız zaman ilimiz genelinde gerçekleşen hırsızlık olaylarında 42 olay aydınlatılmış, bu olaylarda yakalanan 32 şüpheli şahıstan 22'si kolluk işlemleri sonrası, 11'i ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış, bir şahıs da adli makamlarca tutuklanmıştır. İl genelinde bazı şüpheli şahısların kendilerini kamu görevlisi olarak tanıtıp adınız FETÖ soruşturmasına karıştı iddiasıyla vatandaşlarımızı ikna yöntemiyle dolandırmaya çalıştığı tespit edilmiş. Bu konuda 3 ayrı şahsın toplam 550.000 TL parayı şüpheli şahısların hesabına göndermesi görevlerimizce engellenmiş ve konuyla ilgili ayrıca adli tahkikat başlatılmıştır. Ayrıca bir şahsın şüpheli şahısların hesabına 350.000 TL gönderdiğini bildirmesi üzerine ivedi olarak adli tahkikat başlatılmış ve şüpheli şahsın hesabına bloke konulmuştur. İstanbul Emniyet Müdürlüğü İstanbul Havalimanı Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği'nce çalıntı olarak araması yapılan 7 araç ile ilgili olarak ilimiz genelinde yapılan çalışmalar sonucu 16 Mayıs 2024 tarihinde araçların tamamı tarafımızca yakalanarak müşteki müracaatçı şahıslara teslim edilmiştir. Bu olaylarda 1 milyon TL değerinde 5 adet 40 gram bilezik, 1 adet yüzük, 29 adet çeyrek altın, 2 adet beşli altın ve 11 adet cep telefonu ele geçirilmiştir. İlimizde meydana gelen asayiş suçları kapsamında yakalanan toplam 400 şüpheli şahıstan 381 işlemleri sonrası kolluktan serbest bırakılmış, gözaltına alınarak adli makamlara sevk edilen 19 şüpheli şahıstan 13'ü tutuklanmış, 6'sı ise tutuksuz yargılanmak üzere adli makamlarca serbest bırakılmıştır. Umumi açık iş yerlerinde yapılan denetimlere baktığımızda ise Mayıs ayı içinde kumar ve oyun makinelerine yönelik 42 adet iş yeri denetlenmiştir. Ayrıca izinsiz olarak havaya fişek atmaktan bir şahsa idari işlem uygulanmış, 1774 sayılı kimlik bildirme kanunu ihlal eden bir araç kiralama firmasına ise yaklaşık 50 bin lira civarında idari yaptırım kararı uygulanmıştır. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele kapsamında ilimiz genelinde 6 kaçakçılık, 7 mali ve 1 organize olmak üzere toplam 14 adet olay meydana gelmiştir. Bu olaylarda yakalanan 8 şüpheli şahıs gözaltına alınmış, 2 şüpheli tutuklanmış, 6 şüpheli ise yapılan işlemlerin ardından serbest bırakılmıştır. Ayrıca olaylarda 8.000 boş makaron, 3280 dolu makaron, 9,5 kilogram kaçak tütün, 535 adet kaçak sigara, 44 adet sikke, 5 adet yüzük, 12 adet mızrak ucu, 1 adet kolye, 1 adet kase ve 1 adet uzun namlulu tabanca ele geçirilmiştir. Narkotik suçlarla mücadele kapsamına gelince büyük bir insanlık suçu olan uyuşturucu kaçakçılığı ile mücadeleyi tüm çocukları kendi çocuklarımız olarak gören bir bakış anlayışıyla takip ediyoruz. Bu noktada tecrübemizi ve her gün yenileyerek en etkin mücadele yöntemlerini kullanıyor ve yetişmiş insan kaynağımızla yasaklı madde erişimini engellemek ve gençlerimizi bu illetten korumak için 7/24 teyakkuz halinde çalışıyoruz. Bu kapsamda ilimiz genelinde Mayıs ayında meydana gelen 77 olayda 85 şüpheli şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan 9'u adli makamlarca tutuklanmıştır. Olaylarda 28 kilogram esrar, 4 kök kenevir, 37 kilogram skank, 20 gram metamfetamin, 433 adet ekstazi ve 14 adet sentetik ecza ele geçirilmiştir. Terörle mücadele suçları kapsamında ise ilimiz genelinde 257 kırsal, 7 şehir operasyonu olmak üzere toplam 264 adet operasyonel faaliyet ifa edilmiş olup yapılan bu operasyonlar neticesinde PKK, KCK bölücü terör örgütü propagandası yapmak, PKK, KCK bölücü terör örgütüne üyelik ve Türk Bayrağı Kanunu'na muhalefet suçlarından 8 şahsa işlem yapılmış, 4 şahıs işlemlerin ardından şubelerinden 4 şahıs ise çıkarıldıkları adli makamlarca adli kontrol kararıyla serbest bırakılmıştır. DAEŞ terör örgütüne üye olmak suçu kapsamında ise 3 şahsa işlem yapılmıştır. Yapılan işlemlerin ardından şahıslar şubelerinden serbest bırakılarak dosyalar ikmalen savcılığa gönderilmiştir. FETÖ-PDY terör örgütüne üye olmak suçu kapsamında bir şahsa işlem yapılmış, çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Ayrıca yapılan operasyonlar neticesinde bir EYP düzeneği, 2 elektrikli fünye, 500 gram plastik patlayıcı, 3 kilogram amonyum nitrat, 2 basma düzeneği, 1 EYP anahtar sistemi, 120 cm infilaklı fitil, 11 adet fişek, 1 adet gece görüş gözlüğü, 7 adet el telsizi, 1 adet video kamera, 3 adet cep telefonu, 2 adet jelikan bidon, 1 adet yasaklı yayın, 1 adet güneş paneli, 7 adet demir testere, 15 adet silikon çubuğu, 1 adet el hava pompası, 1 adet siren, 200 gram lehim teli, 1 adet lehim pastası ele geçirilmiştir. Bingöl'ümüzde terör örgütlerine ve örgütlere yardım sağlayan, destek olan ve ilişki içinde olan bulunanlara asla fırsat vermeyeceğimizi bir kere daha ifade ediyoruz. Trafik suçları kapsamında Mayıs ayında yapılan çalışmalara baktığımızda ise il genelimizde 39.569 araç kontrol edilerek 216 araç trafikten men edilmiş, 95 sürücünün de ehliyetine el konulmuştur. İlimiz genelinde 50 adet maddi hasar trafik kazası, 55 yaralamalı trafik kazası, bir ölümlü trafik kazası olmak üzere toplam 106 trafik kazası meydana gelmiş. Bu kazalarda 108 vatandaşımız yaralanmış, bir vatandaşımız ise hayatını kaybetmiştir.
Okul servislerinin denetimine yönelik yapılan çalışmalar kapsamında 630 servis aracı denetlenmiş, 29 aracı cezai işlem uygulanmıştır. Ticari taksilerin denetimine yönelik yapılan çalışmalar kapsamında ise 631 ticari taksi denetlenmiş ve 173 araca cezai işlem uygulanmıştır. Göçmen kaçakçılığıyla mücadele suçları kapsamında şube müdürlüğümüzce bir operasyon gerçekleştirilmiş olup iki şahıs adli makamlarca adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Yapılan denetim ve kontrollerde 254 yabancı şahsın sorgulaması gerçekleştirilmiş, tespit edilen 12 düzensiz göçmenden 5'inin sınır dışı işlem için geri gönderme merkezlerine sevki sağlanmıştır. Okullar bölgesi ve umumi açık yerler kapsamındaki çalışmalarımızda ilimiz genelinde toplam 331 okulda 76 sabit ekip ve 317 güvenlik koordinasyon görevlisiyle 3 sabit okul görevlisi görev yapmakta olup okul giriş çıkış saatlerinde trafik yoğunluğunu asgariye indirmek ve trafiği düzenlemek için 15 trafik ekibi ve 50 trafik personeli görevlendirilmiştir. 64 internet kafe oyun salonu, 71 kafe kahvehane, 1 içkili yer, 46 iddia ganyan bayi büfe ve 82 park bahçe olmak üzere toplam 264 alan denetlenmiş, sağlık ve hijyen tehlikeleri sebebiyle okul önlerindeki seyyar satıcıların faaliyetlerine müdahale edilmiştir. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri kapsamında ise ilimiz genelinde bir anma toplantısı, 16 basın açıklaması, bir çelenk sunma töreni, bir oturma eylemi, 2 yürüyüş ve 2 farklı ilde düzenlenen etkinliklere katılım olmak üzere toplam 23 etkinlik ve faaliyet düzenlenmiştir. 2024 yılı Kurban Bayramı kapsamında alınacak olan emniyet tedbirlerine baktığımız zaman ise Kurban Bayramı öncesi, esnası ve sonrasında trafik kazalarının önlenmesi ve trafik güvenliğinin en üst seviyede tutulması ile asayiş ve huzurun temini, can ve mal güvenliğinin sağlanması amacıyla ilimiz genelinde 12-23 Haziran 2024 tarihleri arasında havaalanı, tren ve otobüs garları, alışveriş merkezleri, pazar yerleri, çocuk oyun alanları, eğlence mekanları, kurban satış kesim alanları, mezarlıklar, insan ve araç yoğunluğunun artabileceği ana arter ve kavşaklarda trafiğe yönelik olmak üzere günlük 59 trafik ekibi ve 111 trafik personeli, asayiş yönelik olmak üzere ise 870 ekip, 7179 personel ve 905 araç motorize ekip Kurban Bayramı süresince görev yapacaklardır. Bu çerçevede şehrimizin huzur ve güvenliği için denetim ve faaliyetlerimiz kararlılıkla sürdürülecektir. Kıymetli Bingöller, sevgili basın mensupları, Sayın Bakanımızın göreve başlarken bizlere verdiği en önemli talimatın çalıştığımız yerlerin asayiş ve güvenliğini sağlamak olduğunu ifade etmek isterim. Bizler de bu yolda ve bu hedefler için canla başla çalışıyoruz.
Bazen bu konular abartı gibi gelse de güvenlik ve huzurun olmadığı ortamlarda diğer güzellikleri öne çıkarmak son derece zordur. Dolayısıyla önceliğimiz asayiş, huzur ve güven önlemleridir ki Bingöl'ün tarihsel süreçte oluşan yanlış ve haksız algısını ancak bu şekilde kırabiliriz. Bu çerçevede bugün sizlerle Mayıs ayı istatistiklerini paylaştım. İnşallah her ay sizlerin huzuruna gelerek bu bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Çünkü sizlerin huzuru, güveni ve esenliği bizim için her şeyden önce gelir. Bu konuda özveriyle çalışan kaymakamlarımıza, jandarma komutanımız ve emniyet müdürümüz ile emniyet ve jandarma personelimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Son olarak şunu ifade etmek isterim. Bizim varlık sebebimiz sizlerin, Bingöl'ün huzur ve mutluluğudur. Hangi gerekçeyle olursa olsun bu huzuru bozmak isteyenler valilik olarak bizim hedef kitlemizdir. Bu yolda en büyük desteğimiz de siz saygıdeğer Bingöl halkının anlayış ve hoşgörüsüdür. Siz kıymetli Bingöl halkına da bu anlamda özel bir teşekkür etmek isterim. Bir sonraki toplantımızda buluşmak dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyor. Kurban Bayramı'nın ilimize, ülkemize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini niyaz ediyorum. Saygılarımla.